Maddesi gereğince Belediye Meclisimizin 2024 yılı Mayıs ayı olan toplantısının birinci birleşiminin birinci oturumunu açıyoruz. Meclis üyelerimizden Ali Değirmenci, Hüseyin Kesici, Abdullah Kandemir ve Bayram Deyneli toplantımıza katılmamışlardır. Katıldıkları takdirde tekrar kayıtlara geçeriz. Gündemimiz 9 maddeden oluşuyor. Gündem maddelerimize ek olarak önergesi olan arkadaşımız var mıdır? Evet, yoksa başkanlık makamının iki tane önergesi var. Buyurun Mustafa Bey.
Meclis Başkanlığı'na 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15G maddesi gereğince Merkezefendi Belediyesi sınırları içerisinde katı atıkların toplanması, nakli ve geri kazanılması, cadde, sokak ve benzeri alanların makine ile süpürülmesi, çöp konteynerlarının yıkanması ve dezenfekte edilmesi, cadde ve sokaklara terk edilmiş molozların toplanması ve nakli, boş arsaların, semt pazarlarının temizlenmesi gibi iş ve işlemler için ihtiyaç duyulan 36 adet araç ve iş makinelerinin 01.10.2024 tarihinden itibaren 36 ay süreyle ihale edilerek kiralanmasına ilişkin karar almak üzere konunun meclis gündemine alınmasını meclisin takdirlerine arz ederim. Şeniz Doğan, Belediye Başkanı, Meclis Başkanı.
Evet, önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, ikinci önergemiz buyurun.
Meclis Başkanlığı'na, Belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğü'nün 2024 mali yıl bütçesinde yer alan 237 sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösteren T cetveli ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 85. maddesinin B fıkrası gereği belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere Devlet Malzeme Ofisi'nden 5 adet camsız panelvan, 15 adet camlı panelvan, 2 adet çift kabin açık kasalı kamyonet ve 1 adet sürücü dahil en fazla 17 kişilik minibüs satın alınması için Belediye Başkanı Şeniz Doğan'a yetki verilmesine ilişkin karar alınmak üzere konunun meclis gündemine alınmasını meclisin takdirlerine arz ederim. Şeniz Doğan, Belediye Başkanı, Meclis Başkanı.
Evet, önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önerge olarak ilave ettiğimiz gündem maddelerimizin gündemin 4. maddesinden sonra gelmek üzere 5. ve 6. maddeler olarak yer almasını, gündemin 11 maddeden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Maddeleri Plan ve Bütçe Komisyonu'nu ilgilendiren maddeler olduğu için bu maddelerimizin Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlave ettik.
Hı hı.
Aha. Evet.
Gündemimizin 7. maddesi İdari ve Diğer İşler Komisyonu ilgilendiren madde olduğu için maddemizin İdari ve Diğer İşler Komisyonu'na havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 8, 9 ve 10. maddeleri İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nu ilgilendiren maddeler olduğu için bu maddelerimizin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, gündemimizi burada noktalamayı 6 Mayıs 2024 Pazartesi günü saat 17'de toplanmayı oylarınıza sunuyorum. Evet, kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Jungle.